Sakarya Karasu'da satılık 2+1. Burası girişi. 130 metrekare büyük 2+1. Burada bir yatak odası var. Bu şekilde büyük. İçi komple sıfırlanmıştır. 20-25 senelik bir binadır. Çarşı merkezde. Bu şekilde holü. Mutfak ayrıdır. Eşyalı bir şekilde verilecek. Sakarya Karasu'da satılık 2+1 130 metrekare eşyalı doğalgaz kombile. Çarşı merkezde. Uzunca böyle bir holü var. Mutfak ayrı, banyo tuvalet ayrı. Burası çocuk odası. Burası da salonu. Gördüğünüz gibi. Burası da banyonun girişi. Burası da banyosu. Sakarya Karasu'da satılık büyük 2+1 130 metrekare banyo tuvalet ayrı, mutfak ayrı, ara kat doğalgaz kombili, çarşı merkezde 20-25 senelik bir bina. İlgilenen müşterilerimiz bize dönerse sevinirim.